Hepiniz çok ciddi şekilde iç harcınızı lezzetli yapmaya çalıştınız. Ama aranızda patlıcanın kendisini ister kızarttıktan ister fırınladıktan sonra ekstra lezzetlendirmek ve onun var olan o hafif patlıcan tadını kırmaya yarayacak olan tuz, karabiber içinin hiçbir harç koymadan önce hatta küçük bir tutam şeker gezdirme kısmını yapmadınız.
Şeker.
O küçük tutam şeker zaten Türk mutfağının sırlarından bir tanesidir yani.
Bunu yapıyor olsaydınız eğer farklı bir sonuca gidecektiniz.
Minik dokunuş.
Arzu Hanım şimdi diyor ki ben yaptım. Bu iki karşımızda duran arkadaşımızdan bir tanesi maalesef az sonra önlüğünü çıkartacak, bıçağını kırmızı tabloya asıp evine geri dönecek. Bugün karnıyarık etabında yoluna devam edecek ve bir sonraki etabı görecek olan ve ismini söylediğim zaman tezgahına dönüp bıçağını çekmecesine koyup belki şu anlık derin bir nefes alacak olan ve elenmekten kurtulacak olan arkadaşımız ismini söylediğim zaman direkt tezgahına geri dönebilir. Bugün elenmeyerek yoluna devam edecek olan Arzu sensin.
Ay Kadir ay.
Kadir, maalesef gerçekten gün senin günün değildi. Önce fırında başladın, sonra kızarttın, sonra bir tur daha fırınladın ve yani hakikaten patlıcanın başına çok acayip işler getirdin. Üçümüz de patlıcanın dış kabuğundaki var olan siyah dokuyu sakız gibi çiğnedik ağzımızda. Çünkü önce fırınlanıp çıtırlaştı, sonra kızartılıp genleştirdi, sonra bir daha fırınlandı ve tam bir sakız haline döndü. Bayağı sakız gibi ağzımızda çiğnedik onu.
Böyle sert bir şeydi yani.
Evet, aynen. Maalesef çok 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 majör bir hata oldu. Ee, bu etapta performanslar genel olarak birbirine yakın. üç yetmiş beş, üç buçuk değil mi abi notlamalar?
Evet, hepsi yakın. Yani bu, bu arada lafını kestim. Bu arada hiçbiriniz kötü değilsiniz.
Tabii lütfen.
Yani şu ekipte aman abi bu yenilmez, aman diye bir yemek çıkmadı. Seninki dahil olmak.
sıfır yirmi beş.
Yani hepsi birbirine çok çok yakın. Benim tabii Kadir'de lafı almışken bitireyim. Ee, Kritiğim e, top, top, topaklanmaydı şeyde, e, kıymada. O tabii ne oluyor? Topaklanma evliliği önlüyor. Anladım, anlatabildim değil mi demek istediğimi? Ama yani e, bence buraya kadar geldiğine göre bence birincisin zaten. Ben, ben de onu diyorum.
Çok son dakika oldu ama bugün ve yarın zaten hızlı bir elemeden geçiyoruz ve neredeyse bir Final Four e, modelindeyiz. Kadir, senin duygu ve düşüncelerini alalım. Bunca haftadır beraberiz. Hem biz hem sen, arkadaşların. Neler hissediyorsun?
Yani şefim üzgünüm tabii ki de ama eee, elemeye gelmeden önceki hafta içi talihsiz bir rahatsızlık geçirdim zaten. Ve onun etkilerini atmak biraz kolay olmadı üzerimde. Ve onun yorgunluğuyla geldim aslında bugün. Onun yorgunluğun etkileri de bugün işe çıktı. Ama üzülmüyorum yani çünkü ben kaybettiğimi düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum.
Eee, sonuç olarak buradaki diğer yarışmacıların birçoğundan daha az tecrübeye sahibim ama yani onlara rakip olup bu raddeye kadar da geldiysem demek ki gelecekte onların zamanlarına geldiğimde gerçekten iyi bir şef olabileceğim.
Kesinlikle.
Hem de bu yaşımda bu tecrübe edinmek benim için bence çok büyük bir olay. E, sizden çok şey öğrendim şef. Sizi tanıma fırsatı buldum. Yani bizim ülkemizin değerli şefleriyle tanıştım. E, bu da benim için faydalı bir durum. Meslek hayatım için. E, burada çok güzel vakitler geçirdik şef. E, güzel bir yaz geçirdik. Güzel insanlar tanıdım burada. Hem ekipten hem arkadaşlardan hem sizle beraber. Hiçbir kötü günüm geçmedi. Ben her zaman iyi hatırlayacağım. Yani bugün elendiğim için gerçekten hiç üzgün değilim. Umarım arkadaşlarımın arasından da hak eden kazanır yarışmayı.
Kadir çok efendi bir arkadaşsın. Biz de biz, biz de senin her saniye burada olmandan hem eğlendik hem gurur duyduk.
Sağ olun.
Samimi söylüyorum. Bu, lütfen bunları bir abin olarak al. Efendim bir şey öğrenmiş olmanda çok sevindim. Ve biz seni hepimiz için adını seviyoruz.
Ben de sizi seviyorum. Sağ olun.
Kesinlikle seviyoruz.
Aynen. Ben de hem gençliğinle hem efendiliğinle, bu zamana kadarki duruşunla, arkadaşlarınla olan iletişiminle, bizlerle olan iletişiminle çok örnek bir e, insan oldun burada.
Delikanlı.
O yüzden ben de sana teşekkür ederim. Seni tanımaktan da memnuniyet duydum. Yolun açık olsun tekrar.
Sağ olun şef. Teşekkürler.
Olsun.
İstiyorsan arkadaşlarına da bir şey söyleyebilirsin. Bir, bir veda konuşması yapabilirsin.
Olur.
Dön lütfen arkadaşlarınla.
Bize arkanı dönebilirsin.
Abi son iki. Hepinizin eline koluna emeğine sağlık. Biliyorsunuz hafta içi olanları zaten. Belliydi bugün böyle olacağı. Yani ayakta zor duruyorum. İnanın. Hepinize ayrı ayrı başarılar dilerim. Konuşmaya çünkü çok da mecalim yok. Hepinizin eline emeğine sağlık.
Sağ ol Kadir.
Bravo. Alkışlayalım seni.
Kadir.
Pardon.
Kadir, ayrılıklar üzücü ama yarışmada bunu gerektiriyor.
Evet şef.
Varlığın, enerjin ve bütün neşen için sana çok teşekkür ediyoruz. Yolun açık, çok ee, parlak ve güzel bir gençsin.
Ben de teşekkür
İnşallah bahtın da aynen yüzün gibi güzel ve tertemiz olur. Şimdi senden tezgahına dönmeni, önlüğünü bırakmanı, bıçağını kırmızı tabloya asıp kırmızı kapıdan bizlere veda etmeni istiyoruz.
Teşekkürler şef. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Ve her zaman olduğu gibi ayakta alkışlarız.
Bravo.
Ölmedim abi, ben gülüyorum ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.